Arkadaşlar merhaba, ben Mehmet Mandasoğlu Anka Hobi'den. Bugün sizlere Periscope uygulamasıyla canlı yayını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şu anda bildiğiniz üzere Periscope uygulamasının son versiyonunda DJI desteği de geldi. Yapmamız gereken şey kumandamızı, cihazımızı ve programımızı açtıktan sonra programı hemen arka plana atamak. Home tuşuyla daha sonra Periscope uygulamamızı açıyoruz. Buradan kameramıza dokunuyoruz. Drone'umuz da geldi şu anda. Evet. Herhangi bir isim verelim. Anka olsun. Yayını başlat diyorum. Şu anda yayın başladı. Drone'umuzu uçuruyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda canlı yayınımız başladı. Yapmanız gereken tamamıyla bu kadar. İşlem çok basit. Sadece kumandamızı, drone'umuzu, programımızı açıyoruz. Açtıktan sonra DJI uygulamasını arka plana atıyoruz. Periscope uygulamamızı açıyoruz. Kameraya tıklayıp oradan da drone işareti geliyor. Ona dokunuyoruz. Ve daha sonra sistem hazır olmuş oluyor. Kendiniz artık videonuza bir isim belirlersiniz. Yayını başlat dediğinizde drone'unuzu kaldırın, uçurun. Artık bütün görüntüler canlı olarak istediğiniz herkesle paylaşılabilir durumda olacaktır. Teşekkür ederim.